Herkese selamlar. Podcast Vol yedi. Yine her zamanki gibi yürüyüşümdeyim. Bas bas sporumu bitirdim. Takviyelerimi aldım. Biraz geç oldu. Saat on bir on iki. Yanıyor ama güzelce bronzlaşmış oluyorum. Güzelce sonrasında oturup e, güneşlenmiş, topraklanmış oluyorum. Herkese de mutlaka tavsiye ederim. Böyle bir rutini, illa saatler olmasına gerek yok. Bazen on dakika ayırırsınız, bazen yirmi dakika, bazen bir saat. Nedir ki baktığınız zaman otuz dakika boyunca farkında olmadan diziler, filmler, Instagram'da baka kalıyorsunuz. Bari en azından çimenlerde oturup yaparsanız en azından güzel güneş ve güzel topraklanmadan faydalanmış olursunuz. Topraklanma peki işe yarıyor mu, hissediyor musunuz derseniz, her şey tamsa, bir takım kafalara artık vardıysanız evet, doğanın kafasını hissetmeye başlayabiliyorsunuz. Bazı insanlar daha çok, bazı insanlar daha az ama kesinlikle sinir sistemine çok iyi geldiği e, kesin bilgi, araştırmalar da bunu söylüyor. Ben de zaten bunları yaşadım. Şimdi konumuz ödem ve özellikle süt ürünleriyle ilgili konuşmak istiyorum. Bir kere süt ürünlerinin hepsi, biz böyle süt ürünü peynir yazıyoruz. Herkes kefir olur mu, ayran olur mu diye soruyor. Hepsi aynı. İşin içinde süt ürünü varsa ayranı, kefiri, peyniri, işte kaymağı ki ben de kullanıyordum, kullanıyorum kaymak ve tereyağı hepsinde var. Ee, şimdi birçok görüyorsunuz carnivore ki biz tam carnivore yapmıyoruz, yani yaptırmıyoruz. Çünkü carnivore'da işte sebze yoktur, cheat hiç yoktur, e, un, işte karbonhidrat hiç yoktur gibi. Ama birçok carnivore'cu bakıyoruz süt ürünü çok fazla kullanıyor. Özellikle takip ettiğim işte Snake, Steak and Butter Gal var, e, Anthony var, bir tane M D doktor ve eşi. Sürekli bir raw kefir, süt, bir şeyler bir şeyler. Şimdi bakıyorum bu insanlar bazıları işte aylardır, bazıları bir iki senedir bu carnivore'u uyguluyorlar. Yahu diyoruz Murat'la, niye peki bunlar böyle takır takır görünmüyor, daha böyle kaslar ortada görünmüyor? Yani iki senedir, ben altı aydır yapıyorum, takır takır olmaya başladı hemen yani. Ee, neden? Çünkü süt ürünlerini çok fazla kullanıyorlar. Şimdi süt ürününün şöyle bir pisliği var. Ödemini geçtim. Histaminini de geçtim. Zaten histamin eşittir alerji. Bütün sebzelerde olan bir şey, süt ürünlerinde olan bir şey. Ek olarak içindeki proteini biz insanlar olarak kullanamıyoruz. Renin diye bir enzim gerekir, o bizde yok. Sütün proteinini kullanamıyoruz. Ve o proteini sindirene kadar beden zorlanıyor, bağırsaklar zorlanıyor vesaire.
Bunlar bir kenara, içinde kazamorfin vardır. O da nedir biliyor musunuz? Morfin. Şimdi sadece açın ChatGPT'yi veya ee, sorun Google'a akşamları daha iyi uyumak için ne yemeliyiz diye sorun bunu ve karşınızda ne çıkacak biliyor musunuz? Peynir, ekmek. Çünkü neden? Peynirin içinde, yani süt ürünlerinin içinde bildiğiniz morfin var ve sizi peynire iyice bağımlı ediyor. Aynı şeker gibi yedikçe yiyorsunuz, yedikçe yiyorsunuz. Zaten belli bir gramajdan sonra şeker de olduğu için süt ürününün içinde karbonhidrat da almış oluyorsunuz. Hop, ketozis geçmiş olsun. İki, hormonlarla oynuyor. Yani ben süt ürününü bırakmaya çalışıyorum. Murat alıyor. İşte ki bile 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 lades, yok yoğurt bana yapmıyor, yok kaymak bana yap-, yapmıyor, bok yapmıyor affedersiniz. Ee, bu kadar sıkı bir şey yapıyoruz ama almamız gereken kadar hızlı sonuç alamamızın tamamen sebebi dolapta bulundurduğumuz süt ürünleri. Benim şöyle bir durumum var. Ben eğer, e, kendim evet eve almam, kendim yemem ama evde varsa, dolapta varsa, e, her zaman kendime hakim olamıyorum. Nasılsa Murat yiyor, e, sağlıklıdır şeklinde de bir saçma sapan şeye giriyorum kendi içimde. E, ve ne oluyor? Bir kaşık ondan, bir parça peynir derken kalori limitinizi açıyorsunuz ve farkında olmadan ipin ucu kaçıyor. Bakın yağ ve etlerde öyle şeyler olmaz. Yersiniz, artık ete yağa doyarsınız ve bırakırsınız. Ama bunu size yaptırmayan gıdaların hepsinde sorun var. Yedikçe yiyesiniz geliyorsa bir sorun var demektir. Sizi ona bağlayan bir sorun var demektir. Benim çoktan sıfır selülit olmam gerekiyordur. altıncı ayım bitti. yüzde yüz bozmasız yaparak. Ama minik minik selülitler bazı pozisyonlarda görüyorum. O da tükettiğim kaymaklar, tükettiğim bir iki parça parmesanlar, bir aldım eve ona serpiştir, buna serpiştir. Sözde yüz gramlık parmesanı on güne bölecektim, üç günde bitti. Yani şimdi, ee, biliyoruz neyin ne kadar zor ve kolay olduğunu. O yüzden eve almamaktır. Murat da söylenmeye başladı. Göğüslerim yağlandı, jinekomasti gibi ne oluyor diye döndük baktık süt ürünü, süt ürünü ve süt ürünü. Süt ürünleriyle olmaz. Eğer siz wow ben süper hakimim vesaire diyorsanız kendinize, okey, alın bir yoğurt yirmi günde bitirin, on beş günde bitirin. Şahsen biz bunu başaramıyoruz. Ee, başarabilen varsa okey, haftada bir iki belki okey, ama şahsen ben Artık yok haftada birler, hafta ikiler bunu beni yordu. Çünkü dediğim gibi eve aldığım zaman o iş sarpa oluyor. Ne yapıyorum? İşte e, Murat'ın bozmalarında falan dışarı çıktığımızda e, önüme falan gelirse okey bir iki çatal alıyorum. Çünkü zaten devamı gelmeyecek orada. E, haftada da iki çıkıyoruz genelde. Daha da fazla çıkmamaya çalışıyoruz artık. Eskiden biliyorsunuz her öğünümü dışarıda yerdim. Ama bir baktım döndüm ki ulan dedim resmen başkalarının ellerine vermişim ben sağlığımı. Her dışarıda yediğiniz eşittir başkasının eline vermeniz. Ben otelcilik okudum ve mutfaklarda çalıştım, bankette çalıştım ve beş yıldızlısından tut en iyi restoranından iç kısmını biliyorum ve emin olun sizin aldığınız yağları, özendiğiniz yağları, etleri vesaire kullanmıyorlar. Dolayısıyla en iyisine bile gitseniz evde kendiniz yaptığınızdan daha iyi ve daha sağlıklı olmayacaktır. Ama dediğim gibi biz de tabii ki insanız. Çekiyoruz iki gün bu şekilde. Evet arkadaşlar, süt ürünü olayı budur. Süt ürünlerinizi tamamen ve tamamen kestiğiniz an suratınız küçülecek. Ben bundan bir iki sene önce suratımda ödem olduğunun bile farkında değilmişim. Bildiğiniz kafam küçüldü. Yani inanılmaz bir şey bu ödem konusu. Farkında bile değilsiniz. Göz, gözaltı mor, morlukları, ödemler, surat şişlikleri, gözdeki şişlikler, bunların hepsi histamin, bunların hepsi süt ürünleri ve diğer alerjenler, bakliyatlar vesaire, bunlara şu an girmiyorum. Ama dediğim gibi süt ürünü, kazein, laktoz konusu budur. Tereyağdan da biz artık arınmaya başlıyoruz. Ufaktan G H E E yağı tercih etmeye başlıyoruz. Çünkü dediğim gibi bir yararını göremedik laktozun ve süt ürünlerinin. Herkesle görüşmek üzere. Yarın yeni bir podcast'te umarım dinlemeye ve takip etmeye devam ediyorsunuzdur. Görüşmek üzere.